Evet sevgili takipçilerim, yeni bir günden herkeslere selamlar olsun canlarım. Misafirlerim gitti arkadaşlar, şu an e, saat altı buçuk. Evlerimizi, barklarımızı biraz derledik, topladık. Şu odaya daha hiç girmedim arkadaşlar. Bir görseydiniz evin içini savaş alanı gibiydi. Şöyle ortadakileri topladım. Bir süpürge tuttum canlarım.
Kayıtta mı ne?
Bulaşıklarımızı falan yıkadık arkadaşlar. Bir görseniz bir bulaşık vardı, bir bulaşık vardı. Nasıl? Şu e, kayıt evim yerleşecek canlar. Bulaşıklarımızı aşağıdan getirdik. E, Tuğba yıkamış bulaşıkları, Medine, Tuğba, Hacer gelin ellerine sağlık. Şu tencereler, tabaklar yerleşecek. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Medine'de babaannesini götürdü gitti az önce. Motorun da şarj bitmiş arkadaşlar. Bayağı gideli de on beş yirmi dakika oluyor. Telefon açtım amcan getirsin diye. Amcası getirmiş. Getirmiş diyorum. Getirdi. Kahve yaptı. Kahve içeceğiz canlar. Buyurun gelin hep beraber bir yorgunluk kahvesi içelim.
Yorul.
Şöyle. Bir yorgunluk kahvesini hak ettik arkadaşlar.
Vallahi sabah benim öldü.
<laughs> Bunlar da tatlı telaşlar işte arkadaşlar. Ayhan'a zaten biraz şu anda git paşam. Bu oğlu olan, kızı olan herkesin başına gelecek tatlı telaşlarımız. Böyle dün nasıl yoruldum. Dün akşama kadar temizlik yaptım. Temizliği bitirdiğim saat yedi idi.
Akşam
Ve bu da yoğdu. Kahvem öyle.
kendi başıma yattım da.
Kendi başıma akşama kadar <laughs> temizlik yaptım. Bulaşığı acele mi yıkadın? Bunlar aşağıya indi arkadaşlar. Burada çünkü adım atacak yer yoktu.
Hortumu açtım, İlyanın içine tuttum. Hortumuna bulaşın kaplarını hep aldım bulaşıklarını vallahi.
Ha. Ama orası iyi kolay oluyor. İyi hortum var ya.
Delik de var oradan, bulaşıkları aktı gitti.
Ben onun için aşağıda yıkayalım dedim.
Tavuk çocuk olsaydı iyi toplardı.
Medine'nin, Melisa'nın çocuklarını orada ya.
Çocuklar geziniyor orada.
Kapı neye açık mı? Kedi, kedi kapar mı kapı açıksa?
Aşağıdaki kapı açık mıydı Ayhan? Anam benim paşam, sen bugün yoğurdun, ben sana hiç bakamadım lan.
O bol yaramazlık yaptı. Ta ağacın tepesinde ne gezdi o?
Orhan nerelere gitti ya?
Orhan'ı da buldu. Orhan da babası aradı, motora biniverdi.
İkisi birbirini iyi bulmuş.
Orhan hızına gitti.
Hala mı gitti? Öyle sesi bir kesildi.
Yemek yedi mi Orhan? Yemedi mi?
Damla da yine yine atıyor. <laughs>
Daha herkes anca boşaldı. <laughs> Daha yeni boşaldık. İnanın arkadaşlar daha kaplarımız iyileşecek mi?
Akşam konuştuk da damlayla ayaklarımın altına sızılıyor diyordu.
Bunlar benim de aynı durumdaydım.
He.
Aksaray'a hep gezdik.
Yine Medine'ye iyi atla gibi olmuş. Vallahi gitmişler. Eline, ellerine sağlık.
He, her şeysini aldık diyor.
He, her şeylerini aldırmış.
He.
Medine dün geldi dedi ki vallahi Damla abla böyle böyle dedi.
Sağ ol.
Her şeyi al dedi. Ben de sağ olsun dedim. Damla'yı severim vallahi. Öyle bir de fazla kişilere demedim arkadaşlar. Atma Ayhan da çöpe atalım oğlum. Oraları yeni süpürdüm. Atma dursun.
Uykum geldi biraz sonra uyuyayım.
Birine desem biri kırılıyor. Birine desem biri kırılıyor. Öyle fazla kişiye de demek istemedim. Yani eşimize dostumuza dedik ama bacılarım neye gelmedi. Onlar da hastaydı. Onların da hastalanacağı tuttu. Sultan zaten ameliyat oldu biliyorsunuz. Nurdan da ciğerinde mi kalmış, grip mi olmuş?
Aha, doğru işi.
Hmm.
Annem de zaten ta ekmekten belli hasta. Gürültüyü kafam götürmüyor hiç dedi.
Bu kışın ben hiç hastalamadım. Kış çıkınca hastaladım.
Herkes kışın öyle hastalar, biz de yazın hastalar yok.
Vallahi benim de bademciklerim şişmiş. İki gündür ben de hastayım. Bademciklerim şişmiş. Camları açık koymuşsun.
Bana ne oldu ya?
Vallahi benim mi?
Akşam bir planın var mı?
Vallahi akşam hiçbir planım yok. <laughs> Dinleneceğim.
Geleceğim mi?
Ne öreceğim?
Dinleneceğim akşam.
Hı.
Mustafa'na plan mı yaptınız?
He. Alo. Ne? Tamam. Hayda.
Kim o Medeş? Hı?
Evet.
Yasin mi sağ diyor?
Yememişsin neyim de.
Çağırın da o çocuk da iyisin şunlardan.
Yememişsin neyim de şeyden.
Yasin! Gel sen de şunlardan.
Melisa gelin sahne. Onların ikisi şey oynuyorlar, oyun oynuyorlar gıdasızlar. Kaytevimiz iyileşecek, çamaşırlarımız var. Aman suraları makineye atacağım. Bak hele unuttum.
Daha şu oda yerleşecek.
Hızlı ayar atıvereyim suraları.
Beni de Melisa götürsün.
Çalıştırayım, çalıştırayım. Var mıymış motorun şarjı bizim?
Bilmiyorum ki ben Hakan'ım için getirdi.
Evde miymiş?
He.
Anam ben burada mı kalayım? Motorda yok bizim gidelim.
Sen bugün burada yat.
Bugün de burada yat.
Onları ne öreceğim? <laughs> Valla çağrı gelir.
Kaynanam geldi sabahın erkenden arkadaşlar. Hep beraber kahvaltı yaptık. Tuğba, ben, çoluk, çocuk. Başladığımız sekiz miydi kız? Sekiz buçukta bir kahvaltı yaptık. Ondan sonra hepimiz bir iş görüyor. Bir görseniz vacur, gucur, vacur, gucur. Aynı karınca gibi. Sağ olsun, Allah razı olsun, kaynanam geldi. Yemeklerimizi ne yaptı.
O aşağıdaki su taşları getirdin mi?
Yo.
Getiriyorum ben unuttum.
Pilav iyi hoşuma gitti. Nasıl iyi olmuş pilav?
Yo, yemekler hep iyi oldu, değil mi?
Hep iyi oldu yemekler.
İyi, acılı olmuş.
Bir pilavdan başka fazla bir şey yemedim. Hep pilavla doldurdum karnımı.
Ben de sulu yumurta seviyorum.
Hı. Seven mi? Köfte yaptık, ondan sonracığıma pilav yaptık. Yani pişirecektik. Girdi kayınvalidem dedi ki arkadaşlar. Yani ne yapacak dedi. İki tavuğla dedi bir pilav yapalım dedi. Büyük tencereyle bir pilav yaptık. O da bol bol amaç e, gitti. Gidenlere de verdim birer tabak.
Eline sağlık Mehdi.
Afiyet olsun.
Yediler, içtiler. <clears throat> Bir de çay içtik son üstü. Herkes evine dağıldı.
Melisa'ya çağır da beni götürsün.
Arkadaşlar ilerleyen saatlerde videomuza devam ederiz canlar. Bu içeride zaten adam kaybolur. Bunları da ayrı mı koydun Medine?
Neyi?
Şunları ayrı mı koydun?
Neyi?
Şunları.
Koy anne, hepsini birleştir. Hepsini koy.
Hey Meteş, ayrı ayrı yapmayalım ya. <laughs> Şu ip. Tekrardan merhabalar sevgili takipçilerim.
Anne.
Ey annem.
Oh. Bu yemenler nereye gidecekti? Ha şunun içine koyan mı hep yemenleri?
Sonra, sonra yemeneleri kuşların içine de koy bakayım bir. Tuğba'yı saldım arkadaşlar. Bir kahvaltı, aman kahvaltı niye bu? Bir kahve içtik.
Dur şuna koy anne.
Tuğba'yı saldım.
Şuna. Şu büyük haral gibi.
Şuna.
He.
Burcun yok mu? Ya da ben Meteş valizin içine koyalım, kaldıralım bunları.
Valizin içi doldu.
Şu başörtülerini arkadaşlar kaldırayım da.
Bunlar kime?
Şunları.
Bir yerine gidecek mi bunlar? Benim mi?
Senin kız nasıl bir yere gidecek bunlar?
Biriken yemenler bunlar.
He, bunlar bir evdeki birikin yemeniler.
Tamam o zaman benim yemenlerimi al. İyi kasa.
Bizim kullandığımız ayrıyeten şu ortası. Şu önce biz bunları toparlayalım arkadaşlar da ondan sonra da bir kayıt evime gireyim. Volkan'la konuştum. Bugün hiç konuşamadık. Ee, babalar gününü neye kutlayamadım. Buradan da bütün babaların babalar gününü kutluyorum canlar.
Anne çek bakayım.
Ne çekeyim? Onun içine mi koyalım?
Koy bunun içine. Daha şu tarafta bir sürü yemeni var.
Takipçilerimizden birkaçı yazmış Medine'nin çeyizleri üç tane gelini derdi. Şu içine şöyle şey. Ama kuşlar da güzelmiş. He.
He, şunlar doldu.
Yarın aynısını biz de erkek evine götüreceğiz arkadaşlar. Bizim burada adet. Mesela e, erkek evi, şu şallar senin değil midir?
He he koy koy benim.
Erkek evi e, kız evine bayramcalık getirir. Geri de kız evi erkek evine çıkı götürür. Şunun katla, şunun kullanıyorum, içine koymayalım.
Koy anne içine koy. Ben bunu nem kullanmıyorum.
Mete şundan mı kullanıyorum ama ben bu renkleri hiç sevmem.
Koy koy koy. Sen beyaz olmadan da sen açmadığından sevmiyorsun.
Şu yemeni de şurada dursun. Daha şu tarafta da var kaç şeyi. Şu benim kullandığım Mediş.
Anne sen de benim yemenlerimi kendine mi alıyorsun? Koy şuraya.
Kız yok vallahi bunu ben aldım.
Aa şu senin yemeni şu şu.
Bu kırmızı benim yemenim.
Be, bu benim yemenim ya.
Abo iyi hadi bakalım.
Bunu bana kaynanam getirdi.
Yo vallahi ben aldım onu.
Sen anne şu, şunu aldıydın herhalde.
Hatta şeyin düğününde, bunu bana şeyin düğününde arkadaşım vardı ya.
Şunu anne şunu şunu diyorum.
Şeye gittik.
Şunu aldın sen.
Yok onu ben almam, ne yapacağım. Hmm, neydi kız? Ülker miydi neydi onun adı? Kocasının adı neydi kız onun? Getiremedim de.
Leyla mı?
Ha, Leyla'nın düğününde hani şöyle dönüyorduk ya. Onu bana al dedi, sen kırmızıyı seven dedi, omuzuma attı bunu.
İyi. Tamam senin de benim oldu.
İyi hadi bakalım, bir yemeğimi kıskanacağım senden. Kaynana şu.
Anne şunu ne, ne öğreceksin?
Kaynana bunları seviyor Metiş, ona, ona bir vallahi bak hele.
Şunu ne öreceksiniz ya? Daha hani bunun bir poşetini hep sobaya attım.
<laughs> Şunları kullanmıyor zaten Medine. Bunların
Tut.
son kullanma üretim tarihi geçmiş. Yanlış anlaş, anlaşılmasın arkadaşlar. Onlar benim kendi yemenim. Kaynanası neye getirir, getirmedi onları. Şimdi şey derler. Getirdikleri yemeni beğenmiyorlar diye yorum yazarlar. Hiç alakası yok vallahi. E, getirdikleri hediyelerin hepsi birbirinden e, güzeldi. Dünürlerim de hiç masraftan kaçmadılar. Allah razı olsun, sağ olsunlar.
Nerede de yemeğini birikmiş ya anne.
Bunlar hmm, hani şu e, önceki başörtü şeyleri ya arkadaşlar, o yüzden dedim ben. Bunları kayınvalidesi sever.
Şunu iyice köşeye çek bakayım.
Ona versin. Örgülüleri. Medine kenarı örgülüleri sevmiyor.
Seveyim de anne böyle böylelerini sevmiyorum.
Şu. Şunu da mı koymayayım?
Koy bunu. Güzelmiş bak lan. Rengi güzelmiş.
Yarın gelin gittin mi bunlara odana serilecek, gelen giden bakacak. Şu şalı.
At at at.
Bunu da istemem. At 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 at. <laughs> Bu arada akşam ezanımız okunuyor arkadaşlar. Aziz Allah, şefaat sende ya Resul.
Onu da sen kullan ister. Ben onu sevmedim onun rengini.
Yok ya, ben kullanmam bunu. Şurada bizim şey kullandığımız başörtü mü?
Şuraya da koy.
Ondan vardı sanki.
Yo ben ayrı aldım ya çiçekli. iki tane aldım. Bir tane daha oradaydı.
Şu, şu hangisi? Koyun mu?
Onu da Tuğba abla getirdiydi bana. Koy.
He. Anam bu ne kadar başörtü.
Şuraya koyan az da şu tarafını verecek ya.
Şu.
Şu terliklerine bak nasıl güzel.
Şunu istiyor musun? Aman bu da kötüymüş.
He.
Kötü değil de yani kenarları sevmiyor. Şu mediş.
Koy ben seviyorum bunu.
İyi. Bence kenarlı yemenelerin artık modası kalktı. Medeş bak şunlar da hep kenarlı. Şunlar da koymuş şöyle. Bu da güzelmiş. Şöyle iyilerini koyalım. Şöyle dursun. Şu medeş.
At. Al şu lacivert çalımı koy.
Şu şalım.
Koy onu da.
Şunu da şöyle koyayım.
Şu değişik olmuş. Bunu ütülesek mi ki belki?
Yok kız o naylon. Şu onlar da şit. Şu çantayı da mı dün aldınız?
Hı hı.
Güzelmiş ama he.
Bunu kullanacağım. Diğerini kaldırdım.
Eh.
Ana şuradaki boneleri de koy. Getir de. Ah. Bugün ben ölmüştüm ya. Şunları da katlayayım bir kaldırayım.
Katla bunu da. Bunlar da tatlı telaşlar. Ha şunu da katla. Hı. Bunda neymiş? Ha.
O ne?
Şunu da katlayayım mı? Şu yemeğin de nasıl kalınmış.
Katla. Başka var mı şunda?
Sabahtan belli omuzlarım ağrıdı arkadaşlar. Temizliğiydi, yemeğiydi, şunuydu, şunuydu derken omuzlarım koptu. Heh. Bu nelerin işi yap. Şu da babaanneye. Babaannene yarın götür bunları.
Hı hı. Anne şu boneleri.
Babaanneye.
Şurada babaannem bir penye, içine bir yemeni. Bakın arkadaşlar burada adet. Bir tane şal var. Bir penye, içinde bir de başörtü. Anneme de koymuşlar. Onunkinde de onunkinde de aynı saldım.
Şurada bone var mı? Bir bakayım varsa.
Yok kızım bunu burada.
Şunu bir
Şunu.
getir onu da koy bana.
Onu ne yapacağım ben?
Asın olsun.
Onu ne yapayım anam?
Tarlaya giderken tak.
Zaten bunu ben bir yerden aldıydım kız. Miryam'ın gelin oradan mı aldım?
Sen almadın onu, ben aldım. Sen de benim aldıklarımı hep sen alıyorsun nasıl oluyorsa. Hiç anlamadım. Anne şunu da ver hele.
O ne? Ah.
Ver.
Açma onları. Öylece koyuver.
Çiğli mi ki? Şuralar?
Şuralarda namazlık var mıydı Mediş?
Hmm, çiğli değilmiş.
Şunun içinde var mı? Hasan.
Var mı? Bunları kaldıralım.
Sen de örtünme, şunu da kaldıralım.
He, onu daha hiç örtmedik alala.
He, bunu ben almadım. Hacer verdi bunu bana.
He.
Ladeslediydim ya. Bir yemeni kattım Hacer'den. Lades yaptıydım arkadaşlar. Dışarıda bir de rüzgar çıktı nasıl? Boş poşet var mı Mediş?
Al. Poşet dolu tut.
Yok dur. Dur kız.
Aa, şu çantamı da kaldır.
Babaannenin şeylerini şunu kaldırayım.
Çantama bak hele. Hani küçük hanımefendi <laughs> şey.
Sen zaten küçük hanımefendisin. Küçük hanımefendiciğim. Şunu da kullanma onu iyi.
He.
Şu yemeni de kullanma.
Tamam mı? Oldu.
Tamam mı? Tamam. Heh.
Kapatayım mı bunu?
Şunu dülle de içine koy. Şu şey ip lazım olur Mediş.
Aslında yeşil şeyle giyilir şu. İyi.
İyi olur. Kaldır da onu şey et. Örtünün.
Senin biz aldıydık ya hani.
Ne?
Pınar abladan. Onları yaptı mı ki?
Daha yapıyormuş.
Sordun mu?
Ee? Bu evin çulu çuvalı niye hiç bitmiyor ki? Anam bacım ya Rabbim.
Az sonra biter.
Arkadaşlar bu evin çulu çuvalı niye hiç bitmiyor?
Anam. Anne boş bir kutu yok mu?
Mete şu namazlıkları kaldır. Namazlıklarımızı dülle bakayım bir.
Mete şu valizin içindeki ne yavrum böyle?
Abo.
Kurşun gibi.
Bir tane ben gitar koy.
Şu çantanın içindekiler ne? Şunu şunun içine bastım. Ne deş?
Boş ol. Boş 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 at. Şu karton da iyice bir hoş olmuş karton.
Hangisi?
Elimdekiler.
Şunu mu?
He. Şunları da kaldırayım mı şunun içine?
O ne? He kaldır.
Kaldırıyorum zaten ya. Geri istersen çıkarırım ben.
Kaldır kaldır. Yo Mete şu namazlıkları bir kızım öteki namazlığın içine koyun bir. Onun namazlıktan var öteki tarafta. kırk elli kadar. Bugün namaz kıldılar ya. Onun için çıkarttıydım bunları. Oh, Medine'nin telliklerini sizlere bir göstereyim şöyle yakında.
Bu ikisini kullanacağım. Diğer ikisi zaten babet.
Öteki telliklerin nerede Mete? Şeylerin ayakkabını getirelim. Diğer telliklerini gösterecektim ya arkadaşlar. Onları kaldırmış. Daha beş altı tane de e, şu tarafta var. Bunları kaldırmış. Bunlar da makyaj malzemeleri. Deodorantlar, kremler, parfümler, makyaj süngerleri, makyaj e, pamuğu, parfüm, deodorantlar.
Babam her şeyi aldı.
Şurada havlu. Şunlar gecelikleri.
Nasıl güzel bir şey, en çok da şu hoşuma gitti benim.
Açalım Mediş arasına bakalım.
Şöyle anne.
Hmm.
Nasıl güzel bir şey.
Evet, sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun. Gerekeni yaptı kayınbaban, kaynanan da. Ayhan Azat nerede ki? Aman bak hele Mediş orada şey diyor oynuyor. Ateş yakmışlar aşağı. Mediş, şu sandığın içine ne doldurdun?
Efendim.
Ama sandık da dolu.
Sandığım anne açma açma. Hepsi dolu. Dur kapattım daha yeni. Kutuların hep doldu.
Ayhan Azat, Melisa. Hadi yukarıya çıkın artık hadi. Gel. Eh. Evet sevgili takipçilerim, arkadaşlar. Ben şöyle <laughs> mutfağımı toparladım biraz. Bulaşıklarımı yerine yerleştirdim. Mustafa geldi bu arada. Ee, Ayhan Azat şöyle karnını doyurmuş arkadaşlar. Şöyle sulu yumurta koydum. Ayhan Azat'a sorunan bir sulu yumurta yedirdim biraz. Ben diyor sabahleyin yedim ya diyor. Yine mi yiyeyim diyor Ayhan Azat. Heh. Melisa şurayı kaldır. Medine'de e, yemek hazırlıyor bir taraftan canlar. Bunlar e, bulaşığa gidecek. Kaşıklarımız yerine yerleşecek. Ben de burayı yerleştireceğim arkadaşlar.
Mediş.
Efendim.
Dolapta ne kadar yemek varsa ısıt da yiyelim, acıktım ya.
Hepsini mi yiyeceksin anne?
Bugün acıktığımı da unuttum, susadığımı da unuttum.
Mustafa. Tamam,
Ben de istiyorum.
Şunu şuraya kaldırayım. Şöyle.
Zayıflamışsın sen Mustafa gel koy bari. Tamam.
Hatice yenge bugün marul getirmiş arkadaşlar.
Anne, köfteni ısıtmaya gerek var mı?
Ey.
Pilav yiyelim hepimiz.
Mustafa ne yiyorsa onu ısıt.
Anne.
Tamam, pilav yiyor.
Ben köfte istiyorum.
Canım ne istiyorsanız ısıtın, yemek dolu dolap.
Anne.
Köfte nasıl gel o zaman.
Ey.
Köfte ısıtsın.
Ablana söyle de ısıtsın, yürü.
Abla.
Böyle giderken arkadaşlar <clears throat> meyve suyudur, koladır, makarnadır, pastadır.
Evet.
Böyle şeyler gider bizim buralarda. Şunlar neymiş?
Anne bir tencerede bir şey varsa Mustafa.
Ha.
Otur ortaya.
Bana bir köfte yap.
İnanır mısınız arkadaşlar? Vallahi başıma var ya öyle bir ağrı dikildi ki şu an.
Anne ablam kola istiyor.
O daha önce çıkarttığı kolayı atın çöpe.
Niye?
Ee, o içilmez. Medine o kolayı at çöpe.
Eriyince içilir.
Yok ya, atın çöpe. Hasta eder o insanı. Şu neymiş? Hı.
Al. Bundan al.
Maşallah Ankara makarnası getirmiş, diyor ki sana diyor Ankara makarnası getirdim. Ankara diyor. Şu ne? Ha, bu da şey. Mediş bak burada şey ne var, salata yaparsanız marul, eşki ot. Hatice yenge getirmiş ya.
Vallahi pilavımızı ısıttık, işimize bakıyor.
Hı.
Köfte mi istiyorsun?
Şu neymiş?
Tamam, küpe koydu koymuyor.
Boş poşet. Ortaya sonra serebilin.
Küpe koyarsan zaten ısıtırım.
Boşalt Boşaltmaya geçer mi?
Kolanın beş altı tanesini de aşağı indirdim arkadaşlar.
Sen diyettesin.
Gelinden elinden aldım aşağıya koydum.
Bak hele ne? Dökeceğim yavaş.
Sütlaç tabaklarımız da aşağıdaydı.
Şey koy Mustafa.
İkisi de herhalde orada. Süt, sütlaç tabağının diyemedim ben.
Kız dökeceğim. Mustafa köfteden ısıtayım bunu da ye.
Ne düşürdü oğlum?
Bu da hırt büyük olmuş bu. Şöyle açalım.
Kafasını çektim bakalım.
Hı?
Melis, Medin, Melisa. Şey getirelim, bıçak getirelim bana.
Yani. Bekle. Ne keseceğim?
Şunu keseceğim. Ha, tamam tamam şey ettim.
Yakala.
Tamam.
Tamam. Bu tepsi doluydu arkadaşlar. Birer avuç, birer avuç. Buraya gelenlere hak verdim. Tuğba'ya yardım etti. Hacer geline, anneme saldım.
Mustafa. Ha.
Ondan sonra kaynanaya paketleyeceğim biraz sonra.
Lokum lokum bir şey var mı? Borcu şurada. Kenarda altın işlemeli gibi. Hani yukarıda var mı?
Acaba diyorum bu şekeri ayrı alayım.
Ama ben orada sinirlenmek isterse onu vermem ben de.
Çünkü şekerlendirir bunu.
Bilmem
Bismillahirrahmanirrahim.
Buzluğu biraz da buzluğa atarım biraz yağ doldur.
Buzluğu gitmiyor.
Şu şekerleri ayrı ayrı koyayım.
Öyle.
Buraya bir de süpüreyim, bilet alayım.
Ne bileyim nasıl gel de ekmeğini yiyin.
Ne biletası mı? Dışa kapımız da açık. İyi anne.
Ne zaman pişecek?
Isınıyor. Şöyle köfte falan ısıtıyor arkadaşlar.
Abla bana da.
Ne?
Daha ocağımız neydi hep silinecek duruyor. Biz karnımızı doyuralım.
Pilav.
Yola.
Var ya ben sana.
Şöyle pilav falan, pilav falan ısıttık. Dilim de dönmüyor <laughs> vallahi açlıktan.
Bugün vallahi çok yorulduk biz.
Karpuz falan koyduk. Şöyle soframızın başına pilav, sütlaç koyduk. Biz karnımızı doyuralım. Ondan sonra görüşürük canlar. Arkadaşlar biz balkona çıktık canlarım. Ayhan'a da şöyle bir süt ısıttım teyzeleri. Al paşam. Al anne. Hava var ya nasıl soğudu akşamından. Ayhan'a şöyle bebeklik battaniyesini aldım. Örttüm ayaklarıma. Bir de çay demledim. Mustafa gitti bu arada. Ee, yemeğini yedi gitti canlar. Hapımı getireceğim. Bak unuttum. Melisa o poşetteki hapımı getir anne. Hadi sütümü iç. <laughs> Unuttum Melisa. Al Ayhan'ı. Al paşam sütümü iç. Ay, şu hapımı bir ya. Bugünkü içtiğim çaydan bir şey anlamadım arkadaşlar. Antibiyotik neredeymiş Melisa? Bu değil ki o hap. Yanlış hapı getirmişsin. Bu değil. Benim kaç tane kaç poşette hap var.
Aklıma komik bir şey geldi anne.
Hadi sütümü iç anneciğim hadi. Ayhan'ın tıraşı nasıl olmuş arkadaşlar? <laughs> Vallahi üşüyorum bir görseniz. İçim hiç tutmuyor. Suraları falan makineye attım. Bunlar toplanacak, katlanacak. Yerine koyulacak arkadaşlar.
Abo boğazım yandı. Vallahi boğazım nasıl cayır cayır yandı. Yara mı oldu, ne oldu boğazım? Ayhan içeriye girdi bir şeye bak hele, hap, hap var mı annem şurada? Poşette. Çayım da üşümesin diye bir poşet getirdim.
Poşet mi koruyacak?
Ama üstüme karınca çıktı kız. Bizim her sene şöyle köşede bir karınca olurdu arkadaşlar ama bu sene yok. Getirdin mi? Bulamadın mı? Tamam neyse bakınca bulayım ben. Biz çayımızı içelim canlar. Bir yorgunluk çayımızı. Bugün gerçekten yorucu bir günüydü. Yarınki vlogumuzda inşallah görüşürüz. Yeni yeni gelen arkadaşlarımız var. Onlar da hoş gelmiş, sefalar getirmişler. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz canlarım. Abonelik tamamen ücretsizdir. İnşallah sizlerin sayesinde de yirmi bir bin oluruz. Ee, iki yüz kişi kaldı arkadaşlar yirmi bir bin olmaya. Ee, abone sayımız e, gittikçe artıyor. Çok çabuk e, artıyor arkadaşlar abone sayımız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim e, desteklerinizden dolayı. Hepinizden Allah razı olsun. Yarınki videomuzda inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar. Şu an akşam olduğu için arkadaşlar hayırlı akşamlar diyorum. Hayırlı akşamlar canlarım.